Şimdi biliyorsunuz ki biz bu kanalı vatandaşa hizmet için kurduk ve vatandaşa hizmet, vatana hizmet. Hepimizin de en azından büyük bir çoğumuzun da Türkiye'de yaşadığını varsayarsak yarının hangimize ne getireceği hele böyle bir ülkede kesinlikle belli değil. Bu noktada Batuhan Başyiğit YouTube kanalı olarak hizmette sınır tanımıyoruz ve bu ülkede başınıza gelebilecek en kötü durum senaryolarında hayatta kalmanız için elimizden gelen bütün desteği size sunuyoruz. Kendimi Vault-Tec çalışanı gibi hissettim böyle anlatınca. Bugünkü videomuzun konusu bu. Diyelim ki bu arkadaşlardan bir tanesiyle teke tek kapışmak zorunda kaldınız ve kazanmanız gerekiyor.
Kazanamayız.
Bu durumda ne yapmanız gerek?
Allah'ım, bu klasik sahneyi bana yaşattığın için binlerce teşekkür.
RPG ile ağzına doğru sıksam bu arada. Kesin ölür.
Boyun kilidini alamıyor muyuz?
Tabii ki boyun kilidini alabiliyoruz, saçmalama. <laughs> Evet, bugünkü konumuz bir T-Rex'le kapışıp hayatta kalabilir misiniz ve daha da iyisi nasıl kazanabilirsiniz? Burada eğer içinizde T-Rex'le adil bir kavgaya girip kazanabileceğini düşünen varsa elimde satılık T-Rex yavruları var. İlgileniyorsa mailden bana ulaşabilir. Biz yapımız gereği insanoğlu olduğumuz için ortalama bir T-Rex'le kapışırken her türlü hile hurdaya başvurmak zorundayız. Şimdi gelin bakalım bu devasa yırtıcılarla bizim gibi çıt kırıldım kılsız maymunlar nasıl savaşabilir?
Evet.
İnceleyelim. Civciv sesi çıkaran dev dinozorlar tarafından yenmek istemiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Katıl aboneliklerine de bir bakın. Bu videonun biraz daha geniş versiyonu katıl özel olarak mevcut. Bu arada bu konuyu ortam ara satmalık bir bilgiyle gireceğim. Dinozor deyince mesela bütün dinozorlar böyle aynı zamanlarda yaşamış gibi düşünülüyor. Mesela benim burada başka dinozorlarım da vardı. Örneğin bu bir muhtemelen Velociraptor. Bu bir Triceratops. Bu bir Ankylosaurus, öyle bir şey bu, hani kuyruğunda top var vuruyor falan biliyorsunuz şeylerden, Jurassic filmlerinde falan.
Aralarında milyarlarca yıl mı var?
Bu da zaten dinozorların kralı T-Rex. İnsanlara mesela bu dinozorların hepsi böyle aynı zamanlarda yaşamış gibi geliyor. Dinozorlarla alakalı şöyle bir detay var. Dinozorlar çağı dediğimiz çağ yaklaşık olarak 252 milyon yıl önce başladı ve 66 milyon yıl kadar önce son buldu. Bu durumda dinozorlar dünya üstünde yaklaşık olarak 186 milyon yıl boyunca yaşadılar. Şimdi Jurassic Park filminden bildiğiniz o Jurassic bir dönem, dinozor dönemi. Jurassic dönemiyle bu arkadaşların yaşadığı olan geç Kretase dönemi arasındaki fark bu arkadaşların yaşadığı dönemden bugüne kadar geçen zamandan daha fazla.
What? Bro, what are you talking about, man?
Jurassic dönemi 200 ile 145 milyon yıl öncesindeki arayı kaplıyor. Bu geç Kretase dediğimiz dönemde 100 milyonla 66 milyon yıl öncesindeki arayı kaplıyor. Günümüzden geçmişe gidecek olursak T-Rex'lere kadar yaklaşık 66 milyon yıl kadar geriye gidiyoruz. Fakat T-Rex'ten bu arkadaşlara yani stegozorlara kadar geri gitmek istersek yaklaşık olarak 100 milyon yıl daha geriye gitmemiz gerekiyor.
Oha.
Bu arada konuya girmişken şu arkadaşın etimolojisini
100 milyon yıl kaç insan hayat yapıyor? Ortalama bir insan diyelim 70 yıl yaşasın. Tamam mı? Hesap makinesi.
100 bin 100 milyon bölü 70, hadi ortalama insan 70 yıl yaşadık ki yaşamıyor, 60'ta falan ölüyoruz. 1 milyon 428 bin 571 insan, yani 500 nesil falan da olabilir. Hani öyle düşünün. Kadar insan yaşamı fark var aralarında.
Kendisinden de bir bahsedelim.
Çok oğlum.
T-Rex ya da tam haliyle Tyrannosaurus Rex, Latince ve Yunanca karışımı bir isim.
İnsanlar bu kadar yaşamalı.
Buradaki Tyrannos ve Saurus Yunanca'dan geliyor. Tyrannos tiran demek. Yani işte tiran, zorba. Saurus kertenkele demek.
Hmm.
Rex de Latince kral demek.
Zorba kertenkele kralı.
Bunları birleştirdiğimizde T-Rex'in tam adı Türkçe'ye çevrildiğinde zorba kertenkele kralı gibi bir şey oluyor. Çok cool değil mi?
Ben.
Mesela senin soyadın böyle olsa evlendiğimizde senin soyadını alırdım. Şimdi bu T-Rex dediğimiz hayvanın popülerliğini temelde sağlayan şey Jurassic Park filmleri.
E,
Zaten Jurassic Park'ı bir kere gördüyseniz o klasik T-Rex'in o şeyin ucuna gelip kükrediği sahneyi de muhakkak görmüşsünüzdür. Hatta bunu Jurassic Park'ı görmemişseniz de görmüşsünüzdür.
Ya
Fakat T-Rex ile ilgili bilgilerimiz o zamandan bu zamana bayağı bir gelişti. Genel olarak günümüzde dinozorların çoğunun kuşlar gibi renkli, tüylü, böyle pırıl pırıl renklere sahip olan hayvanlar olduğunu biliyoruz.
bu tip ne? <laughs>
Dinozorlar arasında şurada gördüğünüz kertenkeleler gibi görünmekten ziyade bayağı renkli muhabbet kuşları gibi görünmeye daha yakınlar. En azından tahminlerimiz, güncel bulgularımız bu yönde. Bu nedenle T-Rex'in çıplak bir kertenkele olmaktan ziyade renkli bir muhabbet kuşuna daha çok benzeyeceği varsayımında bulunabiliriz.
Zaten öyle daha gerçekçi. Böyle olduğunu düşünmemiştim ben hiç zaten. Küçükken falan çok mantıksız geliyordu.
Bunu da böyle araya minik bir not olarak iliştirmek istedim.
Hmm.
Genel dinozor algısı insanların çünkü çıplak kertenkeleler gibi olduğu için ben araya bir iliştirelim. Şimdi benim elimdeki arkadaş yaklaşık olarak 30 santim ama bu arkadaşların gerçek boyutları başlarından kuyruklarına kadar ortalama 12-13 metre ve yerden yükseklikleri de yani kalçalarının olduğu yüksekliğe kadar da yaklaşık olarak 3,5-4 metre. Toplam ağırlıkları da 8 tonla 9 ton civarında oluyor yetişkin bir T-Rex'in. Ek olarak genel kabulün aksine yani bu tip hayvanların aslında görme yeteneklerinin kötü olduğu düşünülüyor ama
Darwin, kesinlikle kımıldama. Görüşü hareketlere bağlı.
O sadece filmlerde olur.
bunun aksine yaklaşık olarak tenis topu büyüklüğünde bir gözü var ve bu tenis topu büyüklüğündeki T-Rex gözü T-Rex'e 6 kilometrelik bir görüş kapasitesi, görüş alanı sunuyor.
Çok görür oğlum. Oha.
Yani 6 kilometre
6 kilometre. Benim hepten Eminönü'ne kadar falan.
içindeki şeyleri net bir şekilde görebiliyor.
Oha.
Fakat burada ortamlara satmalık bir bilgi, böyle bir anekdot, not, küçük bir şey girmek istiyorum. Bu hayvanı gördüğünüzde genelde sesinin kendisiyle orantılı bir şekilde güçlü olduğunu düşünüyorsunuz. Ki bunda biraz tabii Jurassic filmlerindeki o güçlü T-Rex kükremesinin de etkisi var.
Takırdama sesi gibi bir şey falan diye biliyordum ben.
Jurassic filminde gördüğünüz o T-Rex kükremesi aslında yavru filler, balinalar, timsahlar ve kaplanların seslerinin bir miksi olarak ortaya çıkarılmış bir kükreme. Gerçek T-Rex'lerin ise muhtemelen gırtlaktan gelen bir tür titreşim sesi çıkardığını varsayıyoruz. Buna en yakın örnek muhtemelen bu timsahların suyun içinde böyle sırtlarını titretip çıkardıkları bir hırıltılı ses var. O olabilir diye düşünüyor günümüz bilim insanları.
Oğlum bu yine korkunç lan.
Yani T-Rex sesi muhtemelen böyle bir
Arkandan ormanda yürüyen böyle bir ses gelse altıma sıçarım herhalde.
Yani T-Rex sesi muhtemelen böyle bir kıkırtı gibi bir şey.
Bıraka bıraka giderim.
Hiç boyundan beklenecek bir ses değil. Ama esas boyundan beklenmeyen sesi çıkaran hayvan kim? Kartallar. Şimdi eğer herhangi bir filmde bir kartal gördüyseniz muhtemelen bu kartal görüntüsüne bu ses eşlik ediyor.
Bu değil bu.
Fakat bu ses aslında kızıl kuyruklu şahin denen bir yırtıcı kuşa ait ve bu kuş Kuzey Amerika'daki en yaygın yırtıcı kuşlardan bir tanesi.
Aynen bu kuşun.
Gerçek bir kartalın sesi ise daha çok martıya benziyor. Fakat bu hayvanlar gerek asaletlerini gerekse sembolik değerlerini sesleriyle yansıtamadıkları için genelde bu martı sesiyle gösterilmekten ziyade şahin sesiyle, yani bir nevi dublajlanarak bize lanse ediliyor. Bu da böyle ortamlara satmalık bir bilgi. Satarsınız. Şimdi geldik bir T-Rex'in ne kadar güçlü olabileceğine. Zaten boyutlarına bakarak aşırı güçlü olduğunu düşünebilirsiniz. Fakat T-Rex'in esas gücünün kaynağı bu güzel muazzam çenesi. Alalım tekrar. Bu çene dünya üzerinde gördüğümüz en güçlü çene. Aslanlar, kaplanlar gibi büyük kedigiller yaklaşık olarak 4500 Newton'luk bir ısırma gücüne sahip. Denizlerdeki en büyük avcı olan büyük beyazların ısırma gücü de yaklaşık olarak 18.000 Newton.
Kolu koparır herhalde.
Karadaki en büyük ısırma gücüne sahip hayvan da Nil timsahı ve yaklaşık 22.000 Newton'luk bir ısırma gücüne sahip. Fakat bunların hepsi bir yana, bu arkadaşın şu çenesi yaklaşık olarak 57.000 Newton'luk kuvvetle ısırılabilecek olarak hesaplanıyor. 57.000 Newton'da günümüzün devasa kedilerinden yaklaşık olarak 12 kat, büyük beyazdan 3 kat ve bir Nil timsahından 2,5 kat daha güçlü bir çeneye tekamül eder. 57.000 Newton'u kıyaslayabileceğimiz en güzel şey muhtemelen endüstriyel bir hidrolik prestir. Çünkü dünya üzerindeki başka herhangi bir canlının bu kadar yüksek güç uygulayabilen herhangi bir uzvu maalesef yok.
Oha.
Yani bu arkadaşın çenesi bayağı bildiğiniz arabaları ezmek için kullanılan hidrolik preslerle aynı kuvvete sahip. Bu durumda eğer bir T-Rex sizi yakalasaydı ve bir şövalye zırhı giyiyor olsaydınız dahi sizi
Hulk böyle vuruyor ya arabanın üstüne pıt diye. Arabanın üstüne Hulk vuruyor ya böyle dışın diye. Herhalde oradaki o basınç var ya onunla eşdeğer filandır kanka yani.
çaya batırılmış bir bisküvi gibi yiyebilirdi. Bu durumda T-Rex'e karşı yapabileceğimiz en güzel şey ne?
Ananı avradını.
<laughs> Aklıma şey geldi. Elimizde T-Rex'e karşı bir koz var. Yakalanmamak. <laughs>
Bu hastalığa karşı elimizde güçlü bir koz var: Yakalanmamak.
Şimdi Jurassic filmleri çıktığında genel olarak kabulümüz bu arkadaşların saatte 70 km gibi hızlarla koşabileceği yönündeydi. Güncel biyomekanik hesaplara göre bu boyutta, bu kütlede, bu kaslara sahip, bu kemiklere sahip bir hayvanın bu kadar hızlı koşamayacağını artık biliyoruz.
Ne kadar koşacak?
Ortalama olarak bir T-Rex'in koşu hızı yaklaşık saatte 16-18 km. Böyle söyleyince çok hızlı gelmedi ama ortalama bir insanın koşu hızının saatte 8-12 km olduğunu düşünürsek, evet, aynen öyle.
İnsanla aynı gibi.
Bir T-Rex'ten koşarak kaçamazsınız.
Usain Bolt.
Ta ki bir maraton koşucusu veya olimpik seviyede bir sprinter değilseniz. Maraton koşucuları genelde performanslarını yaklaşık 1-1,5 saat boyunca, performanstan kastım yaklaşık saatte 20 km hızlarla 1-1,5 saat boyunca koşabilecek kapasiteye sahipmiş. Olimpiyat koşucularının da hızları yaklaşık olarak saatte 40 km civarında Değişiyor. Bu durumda eğer maraton koşamıyorsanız veya olimpiyatlara katılabilecek kadar iyi bir sporcu değilseniz koşarak T-Rex'ten kaçamazsınız. Fakat bu söylediğim olimpik stadyumda ya da işte dümdüz çimenlikli ovada geçerli. T-Rex'ten kaçmanın aslında belli başlı yöntemleri mevcut. Şimdi bu arkadaşlar yaklaşık 12-13 metre ve 8-9 ton ağırlığında olduğu için bu kadar büyük bir vücudun çok hızlı bir şekilde yön değiştirmesi maalesef mümkün değil.
9 ton ne? 9 tane araba falan oğlum.
Bunun için inanılmaz bir kuvvet ve inanılmaz bir kemik dayanıklılığı gerekiyor. Fakat organik bedenler bu kadar ağırlığın bir anda değişmesini kaldırabilecek kuvvetli olmadığı için bu arkadaşlar hızlı dönüşlerde veya köşeli yerlerde sizi kovalayabilecek yeterlilikte değil.
Devriliyor mu?
Bununla beraber T-Rex'in bir diğer eksi noktası zaten karşıdan da baktığınızda anlayabileceğiniz gibi ağırlık merkezlerinin çok yukarıda olması. Mesela Formula 1 arabalarını düşünün. Bu arabalar yere çok yakın ve sürücü de neredeyse bunun içinde yatar pozisyonda gidiyor. Neden? Çünkü ağırlık merkezini yere ne kadar yakın tutarsam bu herhangi bir dönüşte üstüne uygulanan momentumun o kadar az olacağı anlamına gelir.
Harbi oğlum yakında bir şeyler olsa yani bayağı sallantı hissedersin.
Neden? Çünkü torkun yeri kuvvet çarpı kuvvet kol gibi düşün. Etrafa doğru dönerken merkezi ivmenin sana oluşturduğu bir kuvvet var.
Devrilse o hızda.
Bu seni dışarı doğru çekiyor. Bu durumda yere ne kadar yakın olursan arabanın savrulması, arabanın kenara doğru gitmesi, dönmesi, takla atması o kadar zor olur.
Net devrilir oğlum. Bizim o caddelerin köşelerinden dönerken bu lavuk net devrilir, duvara muvara çarpar.
Bu hayvanın ağırlık merkezi gövdesinin üst taraflarına, yani şuralara daha yakın olduğunu düşünürsek bu durumda yerden 4 metre yukarıdaki 8 tonluk ağırlık merkezini döndürmek bu boyuttaki bir canlı için çok zor. Yani böyle bir canlı hızlı bir dönüş yapmak isteseydi yere düşüp takla atmak zorunda kalırdı. Tek sorun bu da değil.
İşte
Bu kadar büyük canlıların ivmelenmesi de ayrı bir problem. 8 tonu yaklaşık olarak sıfırdan saatte 20 kilometreye çıkarmak bir anda yapılabilen bir şey değil.
ivmelenme.
Yani T-Rex'ler, olimpik koşucular ya da sizin gibi bir anda maksimum hıza ulaşamıyorlar. Onun yerine yavaş yavaş hızlanmak ve yavaş yavaş yavaşlamak zorundalar. Bu durumda hızlarının da bir anda artıp azalamayacağını düşünürsek koşuya ilk başladığınız anda aranızdaki mesafeyi mümkün olduğu
Dayı o zaman şöyle paint. Hı. O zaman şöyle biz buyuz. Tamam mı? T-Rex de bu ya. Mükemmel T-Rex çizdim, farkındayım. Bu ya T-Rex, şunlar elleri. Bu yüzü böyle yakalayacak. Ama bu lavuk köşelerden dönerken tamam mı? Şöyle bir dönüş yapacağız. Şöyle. Bu lavuk burada pat diye yere düşüyor. Buraya çıkana zaten adam 3-4 kilometre hızla falan koşmaya başlıyor. Hani yavaş koşuyor. Daha hızlanamadan tak adamı dönerek düşüreceğiz. Sonra tekrar hızlanamadan pat düşüreceğiz. Tamam mı? Böyle birkaç kere yaparız. Bu lavuk zaten yorulur ama. Yorulunca biz boom diye vururuz. Sonra arada sırada yine bakılık arkamızdan geliyor. Yine vururuz. Yavaştan düşürürüz. Sonra yine basarız oğlum. Net kaçarak kurtulursun. Net. Net kaçarak kurtulursun bu lavuktan. Harbi diyorum.
kadar açmaya çalışın. Çünkü sizin kadar hızlı hızlanamıyorlar. Ve tek olayları bu da değil. Genel olarak kas ve kemik yapıları ileri doğru gitmeye, yani charge denir buna İngilizce. Yani hücum etmeye daha meyilli olduğu için, ileri doğru hareket etmeye daha meyilli olduğu için sadece ağırlık merkezleri çok ağır olmaları, kaslarının buna uygun olmamasından ziyade bir de anatomik olarak sağa sola dönme konusunda çok yeterli değiller.
Am-
Ve burada bunu yapan tek şey bacak kasları değil, aynı zamanda kuyrukları ve minik bıdık kolları da bu durumda etkili. Örneğin bir insan Mesela merdivenin kenarına geldim, böyle bir tökezledim, bir şey oldu, düşecek gibisin.
Şöyle pıt diye vurursun.
Mesela kollarını sallayıp kendine denge sağlamaya çalışıyorsun ya, kendini böyle bir denge tutmaya çalışıyorsun.
Ha. Evet.
Bu adam hangi kolunu sallasın onun için? Gidiyor böyle bir anda virajı aldı, sen kaçıyorsun, böyle bir anda döndü, virajı aldı. Kendini kurtulmak için kollarını sallayacak hangi kolunu? Bak bak o fokusluyordur inşallah.
Ama evet.
Bak kola bak. Bunu mu sallasın?
Adamın adamı var bak yani.
Peki kuyruk işe yaramaz mı?
Bilmiyorum.
Evet, kuyruk işe yarıyor ama kuyruğun bu kadar büyük olmasının sebebi zaten vücudunun ön tarafındaki ağırlığı arkada da dengeleyebilmek.
Aa, net kaçarsın oğlum ya.
O yüzden vücudun toplam ağırlığını arttırıyor kuyruk. Kuyruk onun dengede durmasını sağlıyor. Doğru. Ama toplam ağırlığını arttırdığı için aynı zamanda momentumunu bir anda böyle sağa sola döndürmeyi de daha da zor hale getiriyor. Yani kuyruğunu çevirip kendini dengede tutma gibi bir kedi gibi değil yani bunun kuyruğu. Mesela kediler havada düşerken böyle bellerinin yarısını sağa yarısını sola çevirip bir anda böyle 180 derece dönebiliyorlar ya. İşte bunda öyle yeterlilikler yok maalesef. O yüzden kuyruğu sadece ağırlığını şu eksende dengeye tutmaya sarıyor ve sen şimdi mesela normalde bu hayvanı böyle düşün. Diyelim ki kuyruğu yok. Buradan kestin, kopardın böyle. Bu durumda şu kadar kaldığını düşünürsek bu T-Rex'in ağırlık merkezi şuralarda falan olur. Yani bu durumda ayakları buradaysa burada öne doğru düşmesini bekleriz.
Düşer.
Bu görünmüyor da burada öne doğru gitmesini beklersin. O yüzden eğer böyle bir hayvan olsaydı, kuyruğu olmasaydı daha dik yürümesi gerekirdi. Bunun en güzel örneği ne mesela? Biz. Bizde var mı kuyruk? Yok. Neden? Dik yürümek zorunda. Mesela goriller, mesela şempanzeler. Ama mesela kuyruklu olan hayvanlara bak. Mesela kuyruklu maymunlara bak. Kuyruklu maymunlar genelde dik yürümez. Ama mesela makak mıydı o?
Oy smash.
Sprint atıyor ya böyle koşuyorlar. <laughs> İki ayağında koşan makak maymunu mu? Ne o? Bilmiyorum, öyle bir şeydi herhalde.
Ha bundan keşfetimi ele geçirdi benim bir ara ya. <laughs>
Onların mesela kuyruğu yok. İki ayak üstünde koşabiliyor. Uzun kuyruklu maymunlara bak. İki ayak üstünde koşmaya ihtiyacı yok. Neden? Çünkü kuyruk dengeliyor zaten onu. Buradaki kuyruğun ağırlığı aslında burada bir kaldıraç sistemi gibi, böyle şey gibi görev görüyor. Buradaki ağırlık buradaki ağırlık dengeliyor. Yani ağırlık merkezini iki bacak arasında tutuyor. Vücudun ortasında tutuyor. Bu şekilde ayakta kalabiliyorlar. Yani sonuçta eğer T-Rex'ten hızlı koşabiliyorsanız, az önce de söylediğim gibi olimpik bir koşucuysanız veya maraton koşabiliyorsanız sadece koşarak kaçabilirsiniz.
12'den hızlı koşamıyorum.
Eğer sizin bizim gibi normal insanlardan birisiyseniz T-Rex'ten kaçmak için yapmanız gereken mümkün olduğu kadar engebeli yollarda, ani dönüşlerin olduğu yerlerde, kötü arazilerde bu arkadaştan kaçmaya çalışmak.
Ben 8 falan koşarım maksimum. Bak.
Belki bu şekilde bir şansınız olabilir. Devamında ben bu soruyu ilk sorduğumda, yani bir T-Rex'e savaşıp hayatta kalmanız gerekir dediğimde aklınıza ilk gelen şey, aman efendim alırım silahı, sıkarım kafasına, mermiye karşı ne yapabilir ki? Bir mermi 50 kuruş. Şu an ne kadar bilmiyorum. Mermi 50 kuruş. T-Rex'in canı kaç para?
Hani bunun derisi nasıl?
Böyle bir soru sorarsanız size kötü bir haberim var. T-Rex'in derisinin tahminen 5 santimden daha kalın olduğu tahmin ediliyor.
5 santim.
İki defa tahminen dedim. Yanlış oldu. Bu durumda modern silahlarla T-Rex'in karşısına çıksaydınız ne kadar şansınız olurdu?
AK ile sıksam
Gelin bakalım. Bu kanalın gözdesi, bizim de çok sevdiğimiz, her videoda anmaktan vazgeçmeyeceğimiz,
9 milimetre.
9 milimetre mi?
evet 9 mm.
Bir 9 mm ile T-Rex'in karşısına çıksaydınız hiçbir şansınız olmazdı.
Bu adamı seviyorum.
Çünkü 9 mm'lik bir merminin kinetik enerjisi T-Rex'in derisini delip ona zarar verebilecek kadar güçlü değil.
Tabancayla.
Aynı şekilde av tüfekleri de T-Rex'in derisini delip ona zarar verebilecek, saçmalardan bahsediyorum tabi burada. Yani saçma atan av tüfekleri de T-Rex'in derisini delip ona zarar verebilecek seviyede değil.
Domuz kurşunu yener mi abi? Dom yener mi?
Piyasada bulabileceğiniz silahlarla çok fazla bu arkadaşa zarar vermeniz söz konusu değil. Burada biraz daha askeri teçhizatlara kaymamız gerekiyor. Ortalama bir 5.56 veya 7.62'lik askeri bir silahla T-Rex'e saldırırsanız mermiler onun derisini delebilir fakat vücudunun içerisine yeteri kadar nüfuz edemez diye tahmin ediliyor. Bu durumda bana kalırsa mesela bütün bir şarjörü veya 2-3 şarjörü T-Rex'in içine boşaltırsanız en azından onu yeteri kadar yavaşlatabilirsiniz, hatta öldürebilirsiniz bile.
Kanasın yeter. 3 şarjörle öldürürsün.
Ama yine de eğer bu kadar sağlam ekipmanlarınız yoksa maalesef T-Rex'e karşı hala bir şansınız yok.
Boynuna boynuna böyle brrrr diye vuracaksın boynuna. Net. Net oğlum. Net yerde.
Gerçekten T-Rex'e karşı one shot one kill, yani attım vurdum ve indirdim yapmak istiyorsanız en azından elinizde bir antimateryal silahı olması gerekiyor.
Şu an yerde oğlum. 50 BMG.
Antimateryal dediğimiz şey ne? Siper arkasındaki, işte bir şeyin arkasına saklanmış durumdaki hedeflerin veya işte hafif zırhlı araçların imhası için kullanılan silahlar. Yani en basit tabirle zırh delici silahlar.
Piercingli falan.
Bunlardan bir tanesiyle T-Rex'e vurursak evet içine nüfuz edebilirdik ve doğru bir atışla T-Rex'i alabilirdik. Biraz daha işi büyütüp efendim tankla ateş ederim, aman efendim RPG atarım, roket atarım, bazuka atarım.
Anasını bile sikersin.
El bombası hariç, el bombası gene hiçbir işe yaramayacak muhtemelen.
Paramparça edersin oğlum.
Şok dalgası belki etki edebilir ama şarapneller T-Rex'in içine girip ona esas zararı veremeyecek. Bir el bombasının da esas hasarını şarapneller oluşturuyor. O yüzden maalesef el bombası işe yaramaz ama işte tank mermisiyle vurabilirsiniz.
Çingo küs müyüz? Memecan kimsin kanka?
Tankınız varsa, RPG'niz varsa RPG ile vurabilirsiniz.
Tankla yok edersin zaten. Tankla tabii oğlum. Bacağı bir koyacağım. Boynuna koyma. Öldürmemeye çalışıyoruz şu an. Çingo. Dur. Dayı takip etmiyorsun ama ayıp mı? Bir takip çak sonra bakarız.
Bazuka olur. Ne bileyim işte bir şekilde EYP yaparsanız, evinizde amfo yaparsanız C4'ünüz vardır. Bunlarla evet T-Rex'e zarar verebilirsiniz. Ayrıca ağır makineli silah ve uçak savarlarla da evet T-Rex'i öldürebilirsiniz.
<laughs>
Fakat genel olarak elimizdeki imkanlara bakarsak muhtemelen silahla da T-Rex'le başa çıkamayacağımız gün gibi ortada. Fakat sonuçta T-Rex kurşun geçirir mi diye düşünüyor olursak günlük hayatta normal vatandaşların elde edebileceği silahlarla T-Rex'in kurşun geçirmesini sağlamak mümkün değil.
Yani 9 milimde pompalıyla vesaire vuramıyormuşuz.
Bu durumda ya ordu mensubu olmanız gerekiyor ya da milyoner bir babanın yetim çocuğu olup kendinize gizli bir mağarada süper güçlü silahlar falan üretmeniz lazım.
Mesela göze falan sıksam ne yapabilir ki oğlum? Göze, ağzın içine vesaire.
Yani başka bir ihtimali yok. T-Rex'e kapışacaksan en azından normal bir insan için silah kullanmak da çok mantıklı değil. Peki son olarak gerçekten bu adamla kapışırken yapabileceğiniz en mantıklı şey ne size söyleyeyim mi? Bunu düşürmek. Ben daha önce burada dün videosunda büyük canlıların neden büyük olmaması gerektiğini, işte belli başlı boyutların bu canlılara nasıl zararlar verdiğini anlatmıştım. Bunların aynısı bu boyuttaki bir canlı için de geçerli.
Aa gerçi evet.
Balina karaya çıkınca eziliyor ya iç organları falan. Bunu kesin net ezilir oğlum iç organları. Böyle devrilirse falan. Kesin kaburgalar falan kırıldı öldü.
8 tonluk ve yerden yaklaşık 4,5-5 metre
Bu arada Furkan bak bayağı da boy farkımız falan yok yani. Arkasına yapıştım böyle vurdum kanka. Boğaza kilidi vurdum. Net aldım. Net.
yüksekliğindeki bir canlıyı eğer düşürmeyi başarırsanız bu onun kemiklerinin kendi vücudunun düşmesi altında dayanamayacağı ve kendi kendini öldüreceği anlamına gelir.
Tabii onu aldık.
Bu durumda bir T-Rex'i öldürmek için muhtemelen en mantıklı yol çok küçük bir bubi tuzağı.
Devirmek.
Bunu da bir nal buradan gidip sağlam
Dayı bu lavuk zaten koşarken sağ solda hani hemen hızlı zikzak yaptığımızda koşarken viraj alamayıp düşmüyor bu. Öyle düşüyorsa baba ne yapıyoruz? Pat diye vurduk kanka. Lavuk tam köşeden dönerken devrildi. Bam diye kaburgama buraya hiçbir şey kalmadı öldü. Net.
bakır veya çelik bir tel alıp yapabilirsiniz. Eğer iki ayağını birden çelik telle bağlayabilirseniz veya onu bir şekilde tuzağa düşürüp yere düşürebilirseniz, eğer düştüğü yüzey çok yumuşak değilse bu durumda muhtemelen kendi kırılan kaburgaları ve bacak kemikleri T-Rex'in bir daha ayağa kalkamamasını, hareket etmemesini sağlayacak.
İstanbul'da çok yumuşak toprak moprak yok oğlum. Herhangi bir binaya çarpsa da ölür bu lavuk.
Zaten kırık kaburga kemiği de T-Rex'e çarptı. Zaten kırık kaburga kemiğinin sonrasında işte akciğeri mi delinir, içerisi kan mı dolar, şu olur bu olur. Bir şekilde T-Rex'i alt edebilirsiniz. Yani günümüz şartlarında normal bir insanın T-Rex'e karşı karşıya geldiğinde kendisine kurabileceği en iyi savunma muhtemelen sağa sola çektiği bakır iplerden oluşmuş bu tuzakları olabilir. Onun haricinde az önce söylediğim gibi özel silahlarınız, şunlarınız bunlarınız yoksa T-Rex'ten kaçmak dışında yapabileceğiniz çok bir seçenek yok ki zaten kaçmanın da çok olası olmadığını söylemiştik.
Koşarak da öldür. Arabayla kaç öldür. Katıl özel.
Mesela zehirleyemez miyiz?
Nereden bulacağız zehri? Zehirleyebiliriz. Doğru.
Kırmızı mantar yedirelim. <laughs> Amanita muscarina vardı ya.
<laughs>
Mermiye sürdün aga zehri pat pat diye vurdun 7.62'de öldü.
Doğru. Mantıklı. Botulinum gene <laughs> T-Rex'e botoks yapalım.
Ama işte zehir ona etki ediyor mu?
Bacağına botoks yapsam ne yapabilir ki?
Aralarında 1 milyar yıl var adamların.
<laughs> Yapama. Delemeyiz ki kolay kolay.
Güzel video. Beğenildi. Beğendim. Sardı. Evet. Bu abinin hesap güzel aslında, oradan birkaç video daha izlenebilirdi. Zehirli ok, okla onu deldin. Minecraft zaten bu. İlk tüfek. Anlıyorum Furkan.